Hepiniz yepyeni bir Brawl Stars son dakika videosundan da selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere arkadaşlar güncellemedeki yeni sızdırılan e, kostümleri ve detayları inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Bu tarz son dakika videoları için arkadaşlar aşağıdan like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman hızlıca videoya geçelim. Şimdi ilk başta dostlar bir yarım saat önce falan bir tane e, haber geldi. Gördüğünüz gibi Twitter'da. Bir sızıntı olmuş arkadaşlar ve bu sızıntıdan sonra bütün e, bu yükleme ekranı falan gördüğünüz gibi gözükmüş. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz şu anda e, yeni yükleme ekranı. Ve yeni sezonda aslında bize bu yükleme ekranı gösteriyor yani. Yükleme ekranında gördüğünüz gibi arkadaşlar Mortis'in hiper şarj kostümü. E, burada e, ne olduğunu bilmediğim bir kostüm ve Larry Lowry'nin sezon kostümü arkadaşlar. Bunu tekrardan aydınlatacağım, sizlere göstereceğim. Ve Edgar'a yeni gelecek kostüm arkadaşlar. Şöyle bir kostüm gördüğünüz gibi bu da. Ve Lily'nin kostümü arkadaşlar. Şu arkadaki de e, ne o onlar ne bilmiyorum. Şu da galiba Janet gibi bir şey yani. Öyle bir karakter galiba. Şimdi dostlar o zaman sizlere bir hızlıca okuyayım, siz de bir görün ne olduğunu. Melekler ve Şeytanlar etkinliği sonraki güncelleme de geliyor. Yeni modlar, turnuvalar ve büyük ödüller. Tüm kavgacılarınız için güçlü yeteneklerin kilidini açın. Yeni Pro Brawl Pass görünümü Angel Larry Lowry. Yani arkadaşlar yeni Brawl Pass'teki e, kostüm Larry Lowry'nin şeyi. Melek Larry Lowry dostlar. Bunların yanında arkadaşlar Genie, Mortis, Edgar, Lily, Larry ve Lowry, Otis ve Willow'a yeni kostümler gördüğünüz gibi. Kişi de arkadaşlar Willow'a yeni gelen kostümü e, Colette'in kötü Colette gibi bir kostüm vardı ya. Ona benzetmiş. Bu arada gerçekten gayet aşırı fazla benziyor. Willow'a da bayağıdır bir kostüm gelmiyordu. Willow'un çok fazla bir kostüm yok biliyorsunuz. Temada ona da güzel bir kostüm geliyor yani. Ve sezonun adı da arkadaşlar Melekler Şeytanlara Karşıymış. Ha bu arada arkadaşlar Supercell şu şekilde sızdırmış yine. Biliyorsunuz ki arkadaşlar e, geçen aylarda mı ne Moe gelmeden önce, Brawl Talk gelmeden önce arkadaşlar Moe Apple Store'da e, App Store'da sızdırılmıştı biliyorsunuz ki. Bu yine aynısı yaşanmış arkadaşlar. Şu anda büyük ihtimalle App Store'a girdiğiniz zaman Melekler Şeytanlara Karşı adında yeni sezonu bu kapak fotoğrafıyla birlikte görebilirsiniz. Yani bu şekilde sızdırılmış. Supercell'in ya- yaptığı bir hata mı yoksa App Store'u mu gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi App Store'da e, görüyorsunuz. Evet, bildiğiniz abi. Açık açık paylaşmışlar yani. Yeni modlar, turnuvalar ve Ee, ödüller falan diyor. Missivin ne demek bilmiyorum bu arada. Hatta direkt arkadaşlar Brawl Pass skinini bile söylemişler zaten burada. Melek Larry Lowry'yi e, söylemişler direkt. Video bu kadardı dostlar. Dediğim gibi son dakika videoları için yine kanala abone olup like atmayı ve özellikle bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız zaman videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.